Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere BAMBİNO YUP 4 yaş eğitim setinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Görsel ve algı geliştirme dikkat setleri olarak geçmekte bu tarz eğitim setlerimiz. Eğitim setimizin içerisinden toplamda 10 adet kitap çıkmakta, 1 adet kontrol kutusu çıkmakta. Ben bugün sizler için 4. kitabı inceleyeceğim. 4. kitapçığımız farkı bulma ve eşleştirme kitapçığıdır arkadaşlar. Kontrol kutumuz şu şekilde, kitapçığımız şu şekilde arkadaşlar. Öncelikle sizlere bir tane örnek yapılış göstereceğim arkadaşlar. Sonra ise kitabın içerisinde neler var bunları inceleyeceğiz hep beraber. Şimdi arkadaşlar kitabımızın birinci sayfasını şu şekilde açıyoruz. Her bir kitapçığın içerisinde de 11 tane alıştırmamız bulunmakta. Kontrol kutumuzu şu şekilde açtıktan sonra kitapçığın üzerine yerleştiriyoruz. Şöyle yerleştirdik. Taşlarımızı kenara alıyoruz. Evet, şimdi bu sayfada bizden istenen arkadaşlar küçük kutucukların içerisindeki desenlerdeki taşları alıp üzerlerine yerleştirmek. Birinci karemizde ev taşını görüyoruz. Evi alıyorum, birinci kareye yerleştiriyorum. İkincisinde ise küçük karenin içerisinde kalp taşımız var. Kalp taşını aldık, yerleştirdik. Üçüncüsünde ördek resmimiz var. Yani bu demek oluyor ki ördek taşını al ve yerleştir. Dördüncüsünde arabamız var. Araba taşını aldık, yerleştirdik. Beşincisinde çiçek var. Çiçek taşını aldık, yerleştirdik. Son olarak elma taşını yerleştiriyoruz. Dilerseniz karışık bir şekilde çözümleri bulabilirsiniz. Dilerseniz de sıralı bir şekilde gidebilirsiniz. Ben sizlerin kafası karışmaması adına birinci etkinliğimizde şu şekilde gideceğim arkadaşlar. Öncelikle ev taşını kaldırıyorum. Altından bir kedi çıkıyor. Aynısını aşağıda bulmaya çalışıyorum. Rengi farklı olabilir. Aynısı şurada. Taşımızı üzerine yerleştirdik. Kalp taşını kaldırıyoruz. Bir kuzu buluyoruz. Aşağıda sarı renkle gösterilen kuzuyu bulmaya çalışıyoruz. Kuzumuz şurada. Hemen taşımızı üzerine yerleştiriyoruz. Ördek taşını kaldırdım. Altından bir koç çıktı arkadaşlar. Yani inek. İneği bulmaya çalışıyoruz. O da şurada yerleştiriyoruz. Kaldırdık taşımızı arkadaşlar. Tavşan çıktı, yerleştirdik. Kaldırdık. Sincap çıktı, bulduk, yerleştirdik. Kaldırdık, kelebek çıktı. Birinci işlemimiz yukarıdaki taşların aynıları bulup yerleştirmekti. İkinci işlemimiz aşağıda eşleştirmek arkadaşlar. Üçüncü işlemimiz ise şu şekilde ters kapatıyoruz. Ters çeviriyoruz. Çevirdikten sonra arkadaşlar şuradaki kontrol kutusuyla karşılaştırıyoruz. Eğer ki ipucumuzla kontrol kutumuz birbiriyle örtüşüyorsa doğru yaptık demektir. Hemen hızlıca kontrollerimi sağlıyorum. Evet, biz doğru yapmışız. Şimdi diğerlerini gösterelim.
Evet arkadaşlar, birinci etkinliğimiz bu şekildeydi. İkinci etkinliğimizde ise çitlerin arkalarına saklanmış olan desenleri bulmanız istenmekte. Üçüncü etkinliğimizde parça bütün ilişkisi verilmiş arkadaşlar. Yukarıda bütün halleri verilmiş, aşağıda ise parçalanmış halleri verilmiş. Bunları bulmanız istenmekte. Burada ise arkadaşlar yine parça bütün ilişkimiz var. Yukarı tarafta resimlerin, görsellerin bazı kısımları verilmiş. Aşağıda da onların bir kısmı verilmiş. Onları bulmanız, eşleştirmeniz istenmekte. Burada ise gölgelerimiz var arkadaşlar. Gölgelerden bulmaya çalışacaksınız. Mesela şöyle hemen bakalım. Burada farklı hayvanlarımız var. Mavi olanı bulmanız istenmekte. Mavi olanı buluyoruz. Mavi olanda da şurada bir maymunumuz var arkadaşlar. Şimdi diğer sayfaya bakalım. Buradaki araç gereçleri yerlerine yerleştirmeniz istenmekte. Mesela kalem kutumuz var, kalemliklerimiz, yumurtalarımız var, yumurta kutusu, oyuncak sepeti, meyve sepeti, tamir araç gereçleri ve çiçeklerimizi de vazoya yerleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar burada yine çizilmiş resimler var. Üst taraftaki şekillere göre aşağıdakileri bulmaya çalışacaksınız. Mesela birincisinde mantarımız var arkadaşlar. Mantarın aynısı şurada kırmızıyla gösterilmiş. Mumumuz var. Mumumuz ise şurada maviyle gösterilmiş. Şapkamız var. Şurada gösterilmiş. Dondurmamız var. Kırmızıyla gösterilmiş. Şortumuz şurada kırmızıyla gösterilmiş. Kalbimiz ise maviyle gösterilmiş. Şimdi bir sonraki sayfaya bakalım. Hangi hayvan nerede yaşar? Bunlar çok eğlenceli arkadaşlar. Hangi hayvanın nerede yaşadığını bulmaya çalışıyorsunuz. Burada ise görseldeki aynı şekillerin aynılarını bulmaya çalışıyorsunuz. Kimisinde üstündekiler farklı, kimisinde el hareketleri farklı ya da büyük küçüktür şeklinde olacak arkadaşlar. Burada tamamen boyutsal bir çalışma yapılmış. Küçüktür, büyüktür şeklinde devam edeceğiz. Yani en büyüğünden en küçüğüne ya da en küçüğünden en büyüğüne doğru gidebilirsiniz. Ama burada en büyüğünden en küçüğüne doğru gitmiş. Şimdi burada ise arkadaşlar geometrik parçalarımız verilmiş. Bu geometrik parçaların üst üste koyulmuş hallerini bulmanız istenmekte. Son olarak burada da yine geometrik şekillerimiz var. Aynılarını bulmanız istenmekte. Bu etkinliğimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.